Arkadaşlar merhaba. Dün Zao gece 2 arkadaşlar bildiğiniz bana paranormal bir olay yaşattı. Yani resmen benim aklımı aldı. Şimdi onu anlatacağım size. Gerçekten şaka yapmıyorum, bir ara korktum. Bu dedim bu cin herhalde. İçerideyim. Mars içeride. Azap burada bağlı. Neyse Mars böyle bir şey yaptı. Dedim Allah dedim Mars dedim herhalde içeride et var. Kediler gidiyor oraya. Dedim eyvah dedim Mars biraz kedilere ters. Kediyi tuttu. Neyse apar topar girdim buradan içeri girdim. Baktım Zao içeride Mars sıkıştırıyor. Neyse la dedim sen nasıl girdin buraya? Buraya girmesi imkansız. Kapı kapalı. Orada bir pencere var. Oradan giremez. Bir baca var. Bacadan atla herhalde dedim Zao artık bu hale geldi. Neyse Zao'yu Mars'ı çıkardım getirdim buraya bağladım. Zao içeride. Azap'ı açtım. 2 dakika sonra çıktım hır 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 baktım Azap oluyor. Zao burada. Allah Allah ya diyorum. Ne oluyor diyorum ya bu kapı kapalı buradan çıkamaz ki. Zaten pencereden çıkamaz. Bir daha bacaya atlayıp bacadan çıkacak hali yok. Neyse baktım Zao burada. Allah Allah dedim Zao. Sen dedim ne dedim bu Zao dedim. Nereden çıkıyor? Nasıl yapıyor? Neyse çıkardım arkadaşlar. Zao'yu aldım baktım Azap'la boğuşacak. Zao'yu buraya getirdim. Kapıyı kapattım bakın. Şu kapıyı şöyle bakın şöyle şuradan şuradan. Bakın ara var ya ara. Bakın arayı da geçtim. Bunu da böyle çektim. Bu Zao'nun buradan çıkma ihtimali yok. Çıkamaz yani. Bak, bu kapı çok sağlam. Yani bedeni geçmez buradan arkadaşlar. Neyse şu kapıyı açayım. Şimdi içeriye bakıyorum. İçeride çıkabileceği yer hani şurası desem, şuradan çıkacak desem. Yani Zao burada buraya fırlayıp buradan oraya atladın. Oradan oraya mı çıktın? Bu da zor. Da ben gece şeyi kontrol ediyorum. Sürüyü kontrol ediyorum sürekli böyle uyumadığım zaman uyuyana kadar. Hani kapı açılır, koyun çıkar, kurt gelir, bir şey olur diye. Neyse o tarafa doğru gittim. Tabi bu kapı kapalı. Bu kapı kapalı. Asıl en korktuğum yer orasıydı. Davarın oraya gittim. Bir baktım Zao orada. O orada dedim ki Allah dedim bu hayvan dedim bunda bir şey var. Bir de şerefsiz sanki oyun oynuyor bizde. Bir de bir 10 saniye böyle bir tuhaf tuhaf baktı bana. Ben de böyle durdum. Gecenin ikisi. Şimdi dedim Allah'ım yarabbim dedim çarpılar mı geldi dedim. Neyse Zao gittim orada. Yani bu Zao gece arkadaşlar hakikaten böyle bir özellikle oradaki bir 10 saniye var ya. Yani orada bir 10 saniye böyle durdum. Ayaklarım titredi yani. Hani buradan nasıl girdin çıktın? Zao buraya koyduk nasıl buradan çıktın? Gece Zao bizim aklımızı aldı. Zao beni hakikaten arkadaşlar korkuttu ya. Zao çok enteresan bir köpek. Yani Azap çok akıllı şey diyor da Zao acayip akıllı bir hayvan. Gel. Azap.
Zao aşırı fırlama ve yani hiç de belli etmiyor. <laughs> Görüyorsunuz videolarda. Geçen bir konuşmaya daldık. Zao hemen arada Mars'ı götürüyordu. Yaşlı kurtla gündüz gezmelerimiz. Geceler, gündüzler. Onu alıştırmaya çalışıyoruz. Bakın kaplanlar buradaymış. Oo. Görüyor musunuz nasıl dikiliyor? Çok özgüvenli. Bak. Ve bir arkadaşımız yorum yazmış. Oo. Nedense diyor hiçbir köpek ona bir şey yapmıyor diyor. Onun ağırlığını hissediyor. Allah Allah, kaplan böyle bir şey yapmazdı. Kaplan normalde çok şeydir arkadaşlar. Geri sessiz bir köpek. Hareketi <laughs> gördünüz mü? Vay be. Arada gözden kayboluyor. Şu anda köyü keşfetmek istiyor. Çok özgüvenli. Hani direkt kaplanın yanına gitti. Yavrular bölgelerinde acayip. Ha, Kanas. Paşama kapının önünde biliyor. Kapının önünde biliyor. Aferin benim tosuma. Şoro. Güzel. Eğer böyle yapacaksa açacağım. Çünkü Şoro'nun, yaşlı kurdun belli ki kimseye adamcılığı yok. Çok asil ve çok enteresan arkadaşlar. Bakın kaplanın oraya direkt gitti. Direkt gitti yani. Hani bu köyde de ben de varım diye gitti böyle yani. Kaplan normalde böyle hırlar, şey yapar, dikilir. Kaplanı gördünüz mü ne yaptığını? Yaşlı kurdun bir ağırlığı var. Karşıdaki hani diyoruz ya köpek köpeği tanır diye. Karşıdaki köpek bunu hissediyor. Titredim. Soğuk. Soba yakmaya başlamalıyız. İki battaniyeyle yattım. Ya bura yayla arkadaşlar. 2400 rakım. Gayet normal.
Yani eski sahip.
Sahibine ulaşmak isterim. İsmi neydi? Nereden gelmeydi? Neler yapmıştı? Bunları öğrenmek isterim. Videomuza bir beğeni alırız. Başta söylüyoruz. Ama aklımızda unutuyoruz bazen. Videomuza bir beğeni alırız arkadaşlar. Evet. Çok hareketli. Hiç durmuyor baksanıza. Sürekli bir arayışta.
Evet, bir diğer şey de şehirde yaşamasında su. Hayvansever insanlar kapılarının önüne, yerlere su koyuyorlar. Çok güzel ama bu davranış her yerde olmuyor. Belki bir gün, bir buçuk gün hiç su bulamadığı oluyor arkadaşlar. Ya da su bulabilmek için suyun olduğu yere gitmesi gerekiyor. Burada hem kapısının önünde su hem de doğal yerden gezerken, dolanırken suyunu içiyor. Mesela şu anda muhtemelen Erzincan çok sıcaktır. Burada serinde ve bir sahibi var. Yemeği önüne geliyor, suyu önünde, seviliyor. Mutlaka onu şehirde de görüp sevenler vardır. Mutlaka taş atanlar, hoş diyenler, hatta belediyeyi arayalım da bunu buradan alsınlar diye söyleyen insanlar da vardır. Yani bir nebze kurtarıldı. Ve biz böyle kangal işi yapan arkadaşlar olarak böyle bir değeri kanalımızda görmek, ona bakmak, yaşatmak, insanlara böyle bir kangalı göstermek bizim için çok güzel bir duygu. Evet, biraz hızlandı. Bu iyi değil. Koşturdun beni ya. Nereye gidiyorsun oğlum ya? Paşam. Dur. Dur oğlum. Koşturuyorsun beni ya. Korkutuyorsun ha. Böyle bu şekilde var arkadaşlar. Bir hızlansın. Hele bir de sizden gerçekten kaçma moduna girsin. Yakalayamazsınız. Arabayla koşun, dağlara çıkar. Siz gidersiniz. O kaçar. Belli olmaz. Yani kaçar, kaybolur. İyi olmaz. Stres yaşattın bana. Ah. Koşturuyorsun beni ya. 300-500 metre koştum. Dur oğlum. Yaşlı kurt. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Oo, gel. Gelmiyor tasmayla. Koşmaya koşuyor. Üçkağıtçı. Evet, şöyle getirdim. Kendi kendine yürüsün. Demin kendi kapıya gitti. Ah, başlama gene, gel. Bak ya.
Oğlum gel gel, kaçma gel. Koşturdu, dikkat ederseniz gidiyor arkadaşlar. Yani yetişmesem basar gider. Ha geri gelirim bilmiyorum. Demin videoda bir döndü geri geldi. Oo. Paça. Küçük paça. Ulan ne kadar güzelsin ya arkadaşlar. Ağzı, yüzü, burnu her şeye benziyor. Bakın kuyruğa bakın. Kuyruk ucu siyah. Mühürlü. Bakın şöyle göstereyim. Dede paça. Ne haber lan? <laughs> Eşek. Tosun. Vallahi dede paça. Sıpata bakın. Eşek eşek. Arabalar geçiyor buradan. Dikkat edin, tamam mı? <coughs> Eyvallah. Giresun. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler, hayırlı günler, mutlu günler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.